Ulan oğlum yapma şimdi, yakalanacaksın, kazayla başımız belaya girecek.
Lan Apti!
Ne?
Gel şuna bir el at! Ya bu çöp kamyonu ne zaman gelecek be?
Ben ne bileyim?
Hiç çalışmıyor bu belediye!
Ben gazeteye şikayet mektubu yazdım.
Yazacağım da bir bok değişecek. Ya bir gün de atma şu çöpünü sokağa be!
Çok konuşma ulan, evde çöp koyacak yer mi var?
Haklı karı. Kamyonun geldiği yok ki bu sokağa, haybeye para alıyorsunuz namussuzum.
Bu herif yere tükürdü mü saatini ayarla, yedi buçuk. Bir sigara versene.
Hiç sigara aldığın yok.
Aha çıktı pencereye senin amir.
Eyvah, beni otururken görmez.
Lan ne ırz düşmanı herif bu senin amir. Bak gözü kızlarda, dişi sinek görse atlayacak namussuz.
At ulan o sigarayı ağzından, tüttürme karşımda!
Emredersiniz kumandanım.
Her bir yanı süpürdün mü güzelce?
İki sokak bir çocuk parkı kaldı amirim. Allah'ın izniyle yarım saate kalmaz onları da temizlerim. Yalnız şikayet var mahalleden.
Neymiş?
Çöp kamyonu bir haftadır gelmiyor amirim.
Bu hususu merkeze ileteceğim. Meşgul olunacak. Çarşıya git.
Baş üstüne.
Anne, kıymayla ne istemiştin? Yarım kilo kıymayla iki kilo patates al. Bana aldığını söyle, deftere yazsın. Koş! Hala duruyor! Koş!
Tabakhaneye bok yetiştiriyoruz sanki. Amire iki oka patates, çürük koma, anamı beller.
Başlarım şimdi amirinden ha! Hem para vermez hem de malın en iyisini ister. Hıh! Daha siftah bile yapmadık be!
Sen onu dartana kadar ben kıymayı alayım.
Siktir lan!
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Amirim selam söyledi, yağlı tarafından yarım okka kıyma istedi.
Sıçmayayım şimdi sabah sabah amirinin fiyakasına!
Bakkal! Bakkal! Gözü kör olasıca herif, buraya bak!
Ne var abla?
Baksana senin patronun olacak herif bana, açılmış bu süt!
Ulan Şemsi, kim içmiş bu sütü?
Tövbe vallahi abla, kim içecek?
Hanımefendi, ben sana ne diye açık süt yollayacağım? Aklımı mı oynattın be?
Ekmeğini de yemişler, inadına yapar gibi. Eh ben bunu senin yanına koyarsam!
Yahu benim sana ne kastım var?
Ha, belediyeye şikayet edeyim de gör. Şakir Bey, Şakir Bey!
Ne var hanımefendi?
Ah Şakir Bey kardeşim, bu bakkaldan şikayetçiyim. Bak sütü açıp içmiş, ekmeğini de ucundan koparmış.
Yok vallahi amir bey, süt falan içmedim ben.
Sus sus, yalan mı söylüyorum? İşte süt içilmiş.
Hiç merak etmeyin hanımefendi. Şu dakikadan itibaren kanuni işlem başlamıştır.
Aldım efendim.
Anneme götür. Bakkal efendi, hanımefendiye derhal kapağı açılmamış sütle yenmemiş ekmek yolla.
Amir bey, vallahi ben...
Sus! İtiraz istemem. Emrimi dinlemezsen üç gün kapatırım dükkanını.
Gönderelim canım. Hadi koş lan!
Kapatırım, tamam mı? Sizler de ayağınızı denk alın. Vatandaşa çürük mal, etiketsiz mal satmak yok. üç yüz kırk ikinci maddeden yakarım.
Ne istiyor bu herif bizden?
Bize mi gidiyorsun?
Hı.
Güzel konuş. Bak bakayım yüzüme. Annem seni bekliyor temizliğe.
Ne olmuş, gidiyoruz işte.
Yüzün gülsün biraz kız.
Elleşme.
Alacağım seni, ne var? Annem öğleden sonra gidecek evden.
Giderse gitsin, bana ne?
Ben de geleceğim öğleden sonra.
Sen beni oyalıyorsun.
İşi pişirdi bunlar.
Hı, ne bakıyorsun be?
Amirin görmesin o kıza baktığını. Seni çiğ çiğ yer vallahi.
Bu kız beni öldürecek. <laughs>
Kız Hacer, perşembe gününe gelmedin bana, evi bok götürüyor.
Kardeşimi hastaneye götürdüm, kızamık oldu.
Yarın gel bari kız.
Yarın olmaz, doktor beylerin günü.
Çene çalacağına elini çabuk tut, daha ütü yapacaksın.
He?
Gel.
Ne?
Lan oğlum, aleni bakma şu kızın bacaklarına, ayıp oluyor.
Amirin görürse yatırır da gırtlağını keser senin namussuzun.
Vazifemizi yapıyoruz ulan. Bura amirin evi. Günde beş vakit süpüreceksin dedi. Yerde toz bile kalmayacak.
Lan oğlum, zabıta bununla evlenecek.
<laughs> Yok deve. <laughs> O koskoca bir belediyenin amiri. Kala kala buna mı kaldı? <laughs> Bir güzelin hasretinden ahından, canan ahından. Tutuştu her yanım, yandı ha yandı, yandı ha yandı. Aşık oldum onun mahcemaline. Aşkından her yanımda yandı ha yandı, yandı ha yandı, yandı ha yandı. üç yüz altmış beş günümde yandı ha yandı, yandı,
Aman bu da kıçımın dibinden ayrılmıyor, manyak.
yandı ha yandı.
Kim?
Şu çöpçü.
Fena mı kız? Kısmet ayağına gelmiş işte, senin de canına minnet.
Aman kırk tane gönlüm olsa birini vermem bunun gibi anguta. Benim peşimde koşan çok.
Hmm, senin gibi deliyi kim alır kız? Böyle çalım yaparsan evde kalacaksın.
Buna kalmam çok şükür.
üç yüz altmış beş günümde yandı ha yandı, yandı ha yandı, yandı ha yandı.
Sesi de güzel olsa bari, merzifon eşeği gibi anırıyor.
üç yüz altmış beş günümde yandı ha yandı, yandı ha yandı, yandı ha yandı. Allah be!
Herifin kafasına komayı geçirdik.
Lan oğlum, kendini ıslatıncaya kadar uğraştım be!
Dur bak kaç çöpçü, kusura bakma, isteyerek olmadı vallahi.
<laughs> Yok canım estağfurullah. Bir kalıp da sabun olsa ne güzel yıkanırdık. <laughs> Ne gülüyorsunuz lan inekler? Kız bana cilve yapıyor. <laughs>
Ay vallahi isteyerek olmadı, bak aklına bir şey gelmesin.
Bir daha dökebilirsiniz hanımefendi.
<laughs> Ver ceketini kurutayım.
Teşekkür ederim hanımefendi. Zahmet olur. Ben kuruturum.
Kusura bakma ne olur.
Of, gene duman ettin ortalığı. Piyasada şeker yok.
Ee, tatlı içeceksin ki için ısınsın oğlum.
İt gibi titriyor.
Zampara oldu birdenbire başımıza.
O deli kız mı ıslatmış bunu?
Ha.
Bu ne hal? Sana dedim!
Şey oldu kumandanım.
Islatmışlar Amir Bey, kusuruna bakmayın.
Kim ıslatmış? Vazife başında oyun mu oynuyorsun sen lan?
Şey canım, mühim değil. Cilve yaptı sizin hizmetçi kız. Kapınızı süpürürken ıslattı beni.
He?
Cilve cilve. <laughs>
Puh! Irz düşmanı alçak! Vazifenin başında el alemin namuslu kızlarına sataşıyorsun ha? Ulan bana bak, süründürürüm seni!
Amir Bey, ne dediğini bilmiyor bu salak, siz ona bakmayın.
Git ya! Bana malımı anlatma! Bilmez miyim o ne alçak o ne namussuzdur! Kendine bir çeki düzen ver!
Baş üstüne.
Ayağını denk al! O kız varken bizim evin önünde dolaştığını görürsem ufalarım seni!
Baş üstüne. Siktir lan. <laughs>
Oğlum sende hiç kafa yok be. Bu herifin gözü var o kızda. Sözlüsü gibi bir şey.
Ne sözlüsü be? Bozdu bile o kızı bu.
Yok canım, kızda bir bozukluk yok. Sapasağlam maşallah. Koskoca bir belediyenin amiri hizmetçiye gönül verir mi?
Annem gitti mi?
Anan da çıksın. Dağ gibi işi başıma yıktı da dedikoduya gitti.
Sus kız sus! Anama laf söyleyeceğine kabahatinle otur.
Neymiş kabahatim?
Sen bilirsin. Şuradan iğne iplik al gel yanıma. Konuşacağız.
Anan da sen de canımı çıkardınız.
Fazla konuşma! Sen emrimdeki bir çöpçü...
Sus konuşma, al şunu ağzına.
Bir çöpçü parçasına cilve yaparsın ha?
<laughs> Aman hadi be sen de konuşma.
Sus, inkar etme! Kendisi ağzıyla söyledi. Tencereden su dökmüşsün kafasına.
Konuşma be! Su dökmüşmüşüm. Ayağım takıldı, kova döküldü kafasına. Manyak mısın nesin?
Mahalle çalkalanıyor. Duymayan kalmamış. Rezil ettin beni.
Konuşma be! Az öteye git. İyi etmişim çöpçüyle cilve yapmışsam, oh canıma değsin.
Sus kız, beni deli etme. Çarpacağım ha!
Hiçbir şey yapamazsın. Nikahlı karın mıyım ben senin? Bundan sonra önüme gelen erkeğe cilve yapıp el sallayacağım, görürsün bak.
Hele bir yap! Vururum!
Senin beni alacağın yok, oyalayıp duruyorsun. Babam üç gündür bekliyor, niye gelmedin?
Elbet bir düşündüğümüz var bizim de.
Ne düşünüyor musun? Düşün düşün boktur işin.
Sabret. Şu annem ölsün, ev bize kalacak. Terfi de edeceğim.
Ölme eşeğim ölme, ben bekleyemem. Senin anan bizi de öldürür, merak etme.
Kız vuracağım bak ha, kudurdun mu kızgınlıktan bekleyemezmiş.
Ümit verme bana boşuna, ben bilirim bundan sonra yapacağımı.
Ne yapacaksın? Elin heriflerine el mi sallayacaksın pencereden?
Ya beni üç güne kadar gelir babamdan istersin, ya da önüme ilk gelen biriyle evleneceğim.
Kız beni deli etme, sabret biraz. Her şeyin bir sırası var.
Bırak beni, bırak, bırak beni, bırak!